Merhaba, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz sevgili dostlarım. Koç burcuna özel zamansız zamandan bir bakım yapıyoruz. Ne zaman dinlerseniz o ana ait bir açılım olacak. Haydi bakalım şöyle bir bakalım. Niyetler tutulsun. Burada bedenen büyümüşsünüz, hem de ruhen büyüdüğünüzü düşünüyorum. Elinizde tek bir adet çiçek var. Böyle göğsünüzü kabartacak. Böyle hatta göğüs bölgesi ileri doğru çıkık şekilde. Yani göğsünüzü kabartacak bir olayın gerçekleşmesi. Böyle birazcık gururlanmak, onurlanmak var. O elinizdeki çiçek kazandığınız bir şey olarak düşündüm. Kazanacağınız bir şey. Maddesel veya manen artık bir başarının göğüs kabartması, gururlandırması. İçe çökük bir kalp çıktı. Tabii bu belirgin olmayan, net olmayan şeyler yüzünden belki bir takım kabaca problemler yaşıyor olabilirsiniz. İki aile var. İki aileyi bir araya getiren bir insan çıkmış. İki aile çok samimi şekilde çıktı. Yani belki ortaklaşa bir iş planı ya da bir, bir şeyler alacaksınız, satacaksınız, bir mülk, bir mal elde etmek. Burada görebiliyor musunuz? Araya bir aracı girmiş ve iki kişiyi, iki grubu diyeyim, yakınlaştırmış şekilde çıktı. Alt e, tabanda görüşmeler yapılıyor üstünde. Alt tabanda bir hilal görüntüsü var. O hilal görüntüsü aydınlık bir e, durumu yansıtıyor. Yani göz aydınlığı diyelim. E harfi olan birinden şimşek hızında bir haberin var. E harfi isminde, soy isminde E harfi olan bir şehirde olabilir, bir ülkede, bir kişide. Ondan alacağınız güzel bir haberiniz var. Yollarınızın birisi çok güzel şekilde aydınlanmış, pırıldamış. İçi açık şekilde görebiliyor musunuz? Yani ileriyi görmek, İleride ne yapabileceğini biraz hesaplayarak gitmek var. Zaten sen bir yol tercih etmişsin. O yol senin için seni aydınlığa kavuşturacak bir durumu yansıtıyor. Ve diğer e, yolda da bakın bir ev, bir hane var, çatılı bir hane. Tabi burada birleşmeler, ailecek bağlar, aile bağlarının korunması söz konusu. Ev çatısında bir bayrak dalgalandığına göre hani asker çıkaracak olabilirsiniz, işte e, gelin çıkaracak olabilirsiniz e, ya da işte resmi kurumlarla alakalı bir süreç bekliyorsunuzdur. Bununla alakalı planlar canlanacak diye düşündüm. Bir evin üstünde bir yol belirmiş. Belki de bir hane değişikliğidir burası. sekiz rakamı, sekiz rakamına yapışık iki insan var. İki insan evlenecek olabilir. Evliliğinizdeki sıkıntılar, ilişkisel durumlar ya da işte karışık ve karmaşıksa, özellikle belirsiz bir süreçten geçiyorsan onlar belirginleşecek diye düşündüm. Hep vazolarda çiçekler çıkmış.
Bu çiçekler aslında hem gönül bağı kurduğunuz insanla samimileşmek, yakınlık görmek birinden, öyle de olabilir. Hemen bu tarafa geçtiğim zaman bir bayan bir erkek oturmuş konuşuyorlar. Güzel bir yerde, kimsenin olmadığı, bulunmadığı bir yerde kendilerine bir yol haritası çiziyorlar. Yani yeni başlanacak bir şey için konuşma da olabilir. Önceden ayrıyken şimdi birleşme kararları alınacak olabilir. Burası şahane geldi. Ya da işte bir kişiyle gönül bağı kurulacak da o iş artık hani e, dünya evine girecekler diye e, düşündürdü. O işin neticesi o gibi düşündürdü. Tabii maddesel anlamda kaygılarınız da çıkmış. Üç rakamı çok belirgin şekilde, burada bariz şekilde ortada. Demek ki maddesel kaygıların içinde yapacağın çalışmalar var. Maddiyatını düzeltmek adına belki. Süzdürüyorum. İki niyet geliyor. İki niyetin birincisi çok sağlam şekilde aktığı. Şak diye de böyle tuttu. Bu maddesel bir şey diye düşündüm ben burayı. Maddesel bir, e, maddesel dünyanızda güzel bir zenginleşme olacak. İkinci istediğinizde onu takip ederek yavaş yavaş süzülerek geliyor. Bakın burada da hep üç rakamları, değişime uğrayacak maddesel bir durumun var. Yani önceden kazanamadığın bir şeyi kazanacak da olabilirsin. Yani bazı kayıplar yaşanmış olabilir. Onları toparlayacağın bir durum diye düşündüm. Tek başına bir insan yalnız kalmış ama bu siz değilsiniz. Başka biri, uzakta kalan birisi. Tekrardan böyle bir şeyleri hayal ediyor. Sizinle alakalı bir durumu hayal ediyor. Güçlü bir hayal var burada. Geçmişte yaşanılan bir şeyin hatıra getirilmesi gibi. Sonrasında o insan umutsuzken, böyle üzgünken, tek başına boynu bükük bakın beklerken kafasında o kuş sanki onu kaldırmaya, tekrardan bir şeylere cesaretlendirmeye yol gösteriyor gibi. Yani sizinle ilgili planları varsa harekete geçirecek. Sizinle ilgili duyguları varsa bunu dile getirecek diye düşündüm. Ve hayal dünyasının gerisinde siz varsınız. Burada bakın bu insan bir şeyleri hayal ederken size çok daha yani hayalinde netleştirebildiği bir kişisiniz aslında. Hayalinde tek siz varsınız gibi. Böyle düşündürdü. Yani bu duygusal olarak da olur. Maddesel bir şeyiniz için de tabii artık niyetiniz hangi yöndense. Öyle bir görüntü belirdi.
Şimdi hayal etmek derken, hayal derken şöyle bir hayalci kartı ve bir hilal belirdi. Biraz önce söylediğim görüntünün yansıması sanki bu karta düştü gibi. Bir hilal var. Orada hilali de gösterdim size. Görebiliyor musunuz? Hayal edilen bir durum var. Hayallerin gerçeğe dönüştüğünü görmek sizi çok cesaretlendirecek ve mutlu edecek gibi. Birisinin hayali artık gerçeğe dönüyor. Bu ilk başta tabii sizi de içerir. Bir evden bahsetmiştik, hatırlıyor musunuz? Çatılı bir yer vardı. İki kişi tekrar birleşecek bir durum için. Şimdi işlerinizi bir parça dengeye sokmak zorunda kalacaksınız. Ya da dengede tutman gereken bir durum vardı, onu dengeleyemiyorsun gibi. Kendinizdeki bir halle dış ortamınızdaki bir hali dengeleyememe durumunuz varsa bakın burada denge kartıyla o dengeyi yakalamak var. Uyumlu olmak da aynı zamanda. İşbirliği ve sadakat, mükemmel zamanlamayı bekle demiş denge kartı. Sabırsız hareketleriniz olabilir ama onları bir kenara bırakmalısınız. Ve burada orada hani iki grup vardı, anlaşmaya çalışıyorlar. Bir kişi orta yolu bulmaya çalışıyor gibi bir durum yorumlamıştık. Sanki onunla alakalı bir kart olarak yansıdı buraya. Yani işbirliği yapacağın kişiler var. Desteğini görebileceğin kişiler var. Ve burada sadakat, yani bir durum için sadakat halen mümkün şeklinde bir yorum yapalım. Yani güven ortamı zedelendiyse, bir takım şeyler yarım kaldıysa onların e, hızlandığını hissedeceksiniz. Şimdi şöyle bakıyoruz. Başlangıçlarla, yani güzel başlangıçlar, taze başlangıçlarla birlikte kendini yeniliyorsun. Ruhunu, bedenini, kalbini artık temizliyorsun olarak çıktı. Parasal yatırımlarınız var. Karşılığına şöyle bir bakıyorsunuz, acaba gelecek mi diye. Yani tereddütte kaldığın şeyler de olabilir. Şimdi zaten orada dedik ki parasal kaygılar var dedik. O şikayetiniz parasal yöndense onların değişeceğini düşündüm kartlarla birlikte. Barış yapacağın, uzlaşacağın, anlaşacağın kimseler var.
Bu da kartımıza hemen bu şekilde yansıdı. Ve dedik ki hani ilk açmadan önce bir görüntü gösterdim. Bir şeyler sizi onurlandıracak, gururlandıracak da böyle göğsünüzü kabarta kabarta yürüyeceksiniz dedik. Bakın burada aynı zamanda zafer kazanmak var. Şimdi aklınızdaki kişiye bakalım. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu bende, bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Bu tabii sizinle yeni bir kapıdan girme isteği. Ama orada düşünen bir insan var dedik. Hayalinde siz varsınız. Düşüncelerinde, hayalinde, kalbinde siz olmasına rağmen bir şeyleri dengeleyemiyor. Özellikle geçmişte yaşadığınız bir duruma çok takılı kalıyor. Kafasını kurcalıyor olabilir. Veya siz bu şekilde bir durum içerisinde olabilirsiniz. Artık hani sınıra gelmek var. Bir şeyleri sonlandırma adına çalışmalar yapılmışsa bu ilişki adına aslında burada tekrardan o olayın hani değişmesi var. Yani bitirmek yerine tekrardan başlayabilme cesaretini gösterecek bu insan. Uzlaşacaksınız. Bunu da söyleyelim, anlaşacaksınız. Sevgili dostlarım, sizler için yorumumuzu yaptık. Tabii ki keyifli, mutlu, sağlıklı, neşeli kalın. Hoşça kalın.